Kesimi, dikişleri tam bir ustalık eseri. Saten çok çabuk hata gösterir biliyorsunuz. Tek bir kusur yok, tek bir iadesi yok. Senelerdir bizimle. Bu sefer fuşya rengi geldi. Rengin zaten güzelliğini ben bittim. Diğer renklerine de mutlaka bakın. Çünkü enfes bir fiyattan geldi sizin için. Her rengiyle stoklamalık. Boyu 68 santim. Hemen şöyle arkadan duruşunu göstereyim. Kalçanın altında isterseniz pantolonların eteklerinin içine sokarak, isterseniz böyle üstünde de kombinleyebilirsiniz. Diğer sezonlara göre bu sefer saten gömleklerimizi bir tık likralı çalıştık. Bakın şöyle göstereyim. Yani çok hafif bir esneklik payı var. Bu da böyle içerisinde çok rahat etmenizi sağlıyor.
Şöyle düğmeler metalik sarıdan. Aynı sarılardan şöyle kol uçlarında da var. Bakın şu dikişin güzelliğine. Yani saten dikmek çok zordur
biliyorsunuz. Dediğim gibi tam bir ustalık eseri. Bedenler small'dan X large'a kadar. Benim üzerimdeki small ve likralı da olduğu için böyle içerisinde kastırmaz, rahat rahat kullanırsınız. Bakın böyle kollarımı oynattığımda da görüyorsunuz. Üzerimdeki small beden, small beden 38-40 bedenler, X large bedeni de 46 bedene kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz.